Ben Konak'ın Türkiye için çok önemli olduğunu söylüyorum ve biliyorum. Türkiye'nin minyatürü olduğunu biliyorum. Her kesimden insanın yaşadığı bir ilçede yaşıyoruz. Burada başarıyı elde edersek inanın bana bu Türkiye'ye yayılacak. İzmir'e örnek olacak ve İzmir'den Türkiye'ye yayılacak. Bunu bütün samimiyetimle bugüne kadar hep bu inançla, bu ilkeyle Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yaptım. Hiçbir zaman belediye koridorlarında ya da kardeşini işe sokacak noktasında bir çabam hiç olmadı. Hiçbir belediye bürokratını tanımam. Ama bu mücadele gecesini gündüzüne katmaya değdiğini gördüm. Ben bu bir uçtan diğer uçtan insanların bir araya geldiğini gördüm. Bu ruh 1923 ruhu, bu ruh geçmişte bu ülke için bedel ödemiş insanların ruhu. Evet, ben o insanların bir nebze de olsa ruhunu taşıyorum. Gelmeden önce Aydın Erten abimin mezarını ziyaret ettim, gittim, söz verdim ona. Bugüne kadar senin mirasını yediler dedim. Senin mirasını bitirdiler. Ben o mirasa katmaya geldim.
Bravo!
İşte başkan, işte başkan. İşte başkan, işte başkan.